Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars arkadaşlar bir nevi bir maçlar atacağız. Maçlar atarken tabii ki de bazı şeyler söyleyeceğim. Not vereceğim. Arkadaşlar tam pro oynayamam biliyorsunuz daha, çünkü yeni başladım. on bin kupayı ben biraz yaptım. Zaten yani üçte çeyreğini kuzenim yaptı. Şu an yedek hesabımdayım. O on bin kupa yani o gerçek hesabım on bin kupalı hesabım. Yani onun çeyreğini ben yaptım. Onun üç çeyreğini de benim bir tane kuzenim yaptı. Evet arkadaşlar, istiyorsanız hemen maç yapabiliriz. El Primo ile El Primo, Rico ve Rosa çıkarmıştım arkadaşlar. Evet, şimdi görevlerimizden o oldu bir bakalım. Evet, beş yüz, beş yüz, iki yüz, iki yüz. Hemen tek hesaplaşma moduna giriyorum. Tek hesaplaşma modundan sonra hemen çift hesaplaşma modu oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle ben sana vuruyorum. Evet, gördüğünüz gibi adamın aklını alırız kardeş. Şöyle. Ha, ona vuruyormuş. Şöyle şuna bir vuralım. Arkadaşlar kayıtta olduğum için biraz donuyor. Dört yeter ya. Neyse. Şunları da alalım. Oğlum ortaya gel gel lan. Ortayı kimseden, herkesten önce almam lazım. Oğlum ya. Bana olacak şimdi. Şöyle ona bir mermi sıkarsa. Hadi be. Olmadı. Oo güzel. Güzel aldım arkadaşlar. Şimdi sen buradasın hala. Sen, sen, sen böyle gittin kardeş. Güzel bir maçımız oldu. Evet. Koltuğa ilk maçımız birinci. Evet, altı rütbemiz oldu. Evet, bu bitti. Çıkış diyoruz hemen. Evet ve bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Büyük kutumuza devam ediyoruz. Geliyor. Evet arkadaşlar.
Yazdı. Yani yüz on bir yazması. Bayağı fazla. Benim bildiğim kırk beşin altında arkadaşlar karakter büyük kutularda. Evet. Bir tane çift hesaplaşma modunda savaştık. Çünkü kendi bir tane göreve girdi. Öyle mermilerimizi kullanmalıyız ya. Ve ben bunları alıyorum. Şunu alayım en iyisi. Karakterler gelsin karakter. Lan siz nasıl olursunuz? Evet arkadaşlar öldürdük. Şimdi kim bakalım bizimle oynayacak. Zehir bulutlarından uzak dur. Onu biliyoruz arkadaşlar. Böyle bir kişi daha öldürdük. Şöyle sen de hemen öl. Evet arkadaşlar, yeni bir oyun yükledim. Sizin için yeni artık yeni bir oyunla yeni bir videolar çekeceğim. Evet. Çift hesaplaşma modunda yirmi dört kişi. Oo. yüz bin puan iyileş. Abi benim hasar alıp öldürmem lazım ya. Nasıl yapacağım ki? Neyse. Hemen girelim. Hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Savaş topu, elmas kapmaca hepsi. Aa, bu da benimle. Kolda. Kolda karşı kol. Burada bir kişi var. Evet, şurada bir kişi varmış. Şimdi sıkalım sıkalım. Aynen al. Al sen onları al. Ben şunları öldüreceğim öldüreceğim. Lan ben öldürüyorum. Lan ben ben vuruyorum, kendi öldürüyor ya. Arkadaşlar bu ne ya? Lan yine kendisi lan. Gel lan.
Ha, ben onu öldürdüm. Ben onu öldürdüm. İşte bu. Arkadaşlar hepsini o öldürdü yani. Evet, birinci olduk. Bir arkadaşımızla. Güzel ama ben çok da güzel oynadım. Bir kişi öldürebildim yani o da.
Too pretty for pain.
kırk dokuz oldu. Son bir tane. Evet, hemen. Birazdan Jessie'miz olacak. elli kupadan sonra.
Watch out, here I come.
Hemen. Ben adam öldürmeye gidiyorum kardeş.
No way!
Evet, birinci kişim bu. Hemen bir kişi daha öldürmemiz lazım.
Bullet storm!
Ya, yanlış yere vurdum ama sen öldün. Sen öldün. Aldım. Allah ceza.
Number one!
Bir kişi daha öldü. Yani ben öldüreceğim ya. Arkadaşlar ben öldürmeye çalışıyorum. Kendi gidiyor. Emiti. Şey, Emiti'yi ben biliyorum. Emiti, Emiti, Emiti. Emiti. Ve arkadaşlar müthiş, müthiş dehşet. Müthiş dehşetle gerçekten. Oo. Abi bu ne ya? Kaç kişi öldürmüşüz? Beş kişi birden öldürmek neydi lan?
Brawn and beauty.
Evet, dokuz oldu. Artık Jesse için gün sayıyoruz artık. Kupa sayacağız. Ya, bir şey çıkmıyor da ya. Neyse arkadaşlar biz hemen devam edelim. Koltuğumuz hala duruyor. Arkadaşlar inşallah o mega kutudan bir şey çıkar da. Mega kutu açacağız birazdan.
Brawn and beauty.
Gene bu, bu kafa ya. Git al sen, git al sen kafa. Kafa on bir sen git lan. Ben bir kişi öldürmeye gidiyorum arkadaşlar ya. Çünkü benim öldürme görevim olduğu için. Al al al. Ah, ben şunu alayım. Ya bir destansı ya da bir gizemli çıkarsa güzel olur.
Ya gelme ya Primo. Evet, bir kişi öldü. Canım çok kötü. Şu an ben Allah'tan bir yere vuramadı. Şimdi sen, sen, sen. Allah. Ben gittim gittim ya arkadaşlar. Hemen şarjı takalım. Evet arkadaşlar, şu an e, oyuna girdim. Şarjım azaldı. Ben de oyuna takarak girdim. Arkadaşlar e, bugün on, on dakikalık bir video oldu. Birazdan zaten kapatacağım. E, kapatacağım çünkü mega kutuyu bugün açacağız. Savaşçılarımızdan zaten daha Colt'un, Nita'nın ve Barley'in, Poco'nun bile var arkadaşlar. Ve Jessie'miz de var burada. Jessie'yi büyük ihtimal alacağız beş yüz kupada. Diğer diğer Brock'u da belki öbür günlerde alacağız inşallah. Bugün çünkü alamayız. Jessie'yi sadece alabiliriz. Arkadaşlar e, sizce mega kutudan bir şey çıkar mı? Mega kutudan bir şey çıkarsa ne çıkar? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hemen şuradan Rico'muzu yapalım. Rico çok seviyoruz çünkü arkadaşlar. Ve kulüp az iyi olan, evet şunlar. Evet, hemen kulübe katıldım. King ve Leon King vermiş. Hemen ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bu kulübe katıldım. Hatta bu kulüpten hemen çıkıyorum. Çıkayım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir kulüp oluşturacağım arkadaşlar. Siz de hemen gelebilirsiniz. Rozeti değiştirelim. Kulüp adı arkadaşlar hemen yazıyorum. G D R Kuzen Y D B. Arkadaşlar gelebilirsiniz. Katılım açık. Sadece davetli olacak. Gereken kupa biz sıfır kupa olsun arkadaşlar. Aile dostu açık. Türkiye olsun.
Oldum diyelim ve oluşturuyoruz arkadaşlar. Sizi buraya da bekliyorum. Hemen istiyor hem hmm, kulüp postası burada var arkadaşlar. Sadece davetle aile dostu var arkadaşlar. Kulüp etiketini görüyorsunuz. Böyle rozet bu değil olmasın ya. Rozetim. Rozet aynen bu olsun. Zaten Kuzen Y T B hemen anlarsınız. Kulüp ara diyoruz. Davet gönder diyebilirsiniz arkadaşlar. Bize davet gönder. Siz bana davet. Siz zaten siz bana girebilirsiniz arkadaşlar. Konuşamıyorum, çok heyecanlıyım. Siz girersiniz bu hesaba. Kuzen Y T B arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on üç dakikalık bir şey oldu. Gerçekten yeter artık. Sizi bekliyorum arkadaşlar bu kulübe. Belki de bir çekiliş yapabiliriz. Bilmiyorum. Ama belki. Ee, belki bir hesabımı verebilirim. Diğer hesabımı, diğer hesabım yüz kupa, yüz yirmi kupa falan. Onu belki veririm ama siz belki istemezsiniz. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bye bye. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için emek harcıyorum. Görüşmek üzere. Ders çalışacağım arkadaşlar. Onun için kapatıyorum. Belki bugün Minecraft videosu gelebilir kuzenimle. Hadi görüşmek üzere.